İyi günler arkadaşlar. Matematik sayılarla oynama işidir. Sayıları böyle çeşitli şekillerde görme. Sayıları çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir video çekeyim dedim. SAYILAR 1. Görüyorsunuz 0, 1, 2, 3, 4 diye sayı doğrusu var. 1'e ne demiş? 10 üzeri 0 demiş. 1 eder değil mi? Veya kök içinde 1, o da 1 eder. 2'ye ne demiş? 10 üzeri 0 1 ise 2 çarpı 10 üzeri 0 veya kök içinde 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 3'e ne demiş? 3 çarpı 10 üzeri 0 veya kök içinde 9. 3'ün karesi yaparız. Kare ile kök gider. 3 olarak çıkar. 4'e ne diyeceğiz şimdi aşağıda? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Cevap 4'e aşağı doğru ne yaparız? Kök içinde 16 yazarız. Kökün dışına 4 olarak çıkar. Yukarıya ne yazacağız? 4 çarpı 10 üzeri 0 olarak. Yani ikinci sorumuz. 2 üssü 1 bölü 2. Üstü 1 bölü 2 olarak gördüğümüzde hemen kök içine alacağız arkadaşlar. 3. 2 üssü eksi 1 bölü 2 olursa birin paydasında yazacağız aynı şeyi. 1'in paydasına geçtiğimiz zaman şu eksi kayboluyor. 1 bölü 2 kök içindeydi. Şimdi dördüncü soru. Şu ikisinin çarpımının 1 etmesi lazım. 1 bölü 2 2 üssü eksi 1 bölü 2. Üst, ne yapıyoruz? Üstleri topluyoruz. 1 bölü eksi 1 bölü 2. Bir sayının 5 ile topluyoruz. Topladığımızda mesela 5 ile eksi 5'i toplayalım. 0 eder. Yani bir sayının eksiyle toplamı 0. 2 üssü 0, o da 1'e eşit. Geldik 5'e. 2 üssü eksi 2. 2 üssü 2 olsa 4'e çık. Ha, onu ne diyor? 1'in paydasında 2 çarpı 2 1 bölü 4. 2'nin kare olsa burada dediği gibi 4. Ama ikisini çarpı halinde şey yaparsak birini yazarız, üstleri toplarız. Demek ki bir sayıyla negatif toplarız 0'a da 2 üssü 0 1. 8. soru. <clears throat> 2 üssü 1 bölü 2, 2 üssü 1 bölü 4. Ne yapar diyor. Şimdi 2'yi yazdık, üstleri toplayacağız. Demek ki payda kesirleri toplamı iyi bilmemiz lazım. O zaman paydaları eşitleyeceğiz. Buraya kaç yazarız? 2 yazarız. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, yukarı 2 öde. Bir de 1 var. 3 bölü 4. 2 üstü 3 bölü 4. Onu nasıl yazarız şimdi? 2 3 bölü 4. Şöyle üst bir kesir şeklinde ise Payı 2'nin üstü olarak yazarız. Paydayı da kök olarak yazarız. 4 kök içinde 2 üssü 3. 9'a geldik. 5 üstü 0'a 1 diyoruz. 5 üstü 1'e 5 diyoruz. 5 üstü 2'ye 25. 5 üstü 3'e 125 diyoruz. Doğru. 10. sorumuz. 5 üstü eksi 1'e ne diyeceğiz? 1 olsa 5 edeceğiz. Ama bu eksi bunu 1'in paydasında yaz. 1 bölü 5 üstü 1 bir defa. 1'in paydasında. Bu eksi bize 1'in paydasında 1 bölü 5 çarpı 5 25. 1 bölü 125. Şimdi şuraya bakalım. Burada da bir ne var? Bunun karesi, bunun karesi 6 kere 6 36, 8 kere 8 64. Ne yapar? 100. 100'ü kökünü alırsak bu soru işareti ne olur burada? 10. Evet, şuraya bakalım. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. Toplarsak 25 eder. 25'in karesi kaç? 5. Demek ki burası 6, 8 yarıya düştüğü zaman burada yarıya düşüyor. Herhalde alanları da yarıya. 6 kere 8 48. Yarısı üçgenin 24. 3 kere 4 12. Yarısı 6. 3 kere 4 12. Bakın bu 6 kere 8 48 24 iken 3 kere 4 6. Bakın. Alanda mesela bu kenarlar yarıya düştüğünde hipotenüs de yarıya düşüyor ama alan 4'te 1'e düşüyor. Bunu 24 ederken bu 6 kere 8 48, yarısı 24. 3 kere 4 12, yarısı 6. Demek ki kenarlarda yarıya düştüğü zaman hipotenüs yarıya düşüyor. Ama alan 4'te 1'e düşüyor. 20, 12 olacağı yerine daha da 4'te 1. Başarılar dilerim. Arkadaşlar üslü sayılara, köklü sayıları düşünmeniz lazım. Mesela 5'i düşünelim. 5'i böyle düşünmeyeceğiz. Başka nasıl düşüneceğiz? 5 bölü 1 diye düşüneceğiz. 5 üssü 1 diye düşüneceğiz. Mesela 25 kök diye düşüneceğiz. Bu da 5. Diye çeşitli şekilde 5'i algılayabilmemiz lazım. Mesela 100 ne olur? Kök 100 10 eder. Kök 100'ün yarısı mesela. Kök 100 bölü 2 desek bu da 5. Bak 5'i kaç şekilde ifade ettik? 5, 5 bölü 1, 5 üssü 1, kök 25, kök 100 bölü burası ne ediyor? 10 eder. 2'ye bölürsek 5 eder. Mesela 5 üssü 1 bölü 2 diyelim.
Ne demek bu? 5'i kök içine al. Bunu 5 haline getirmek için ne yapacağız? Karesini alacağız, değil mi? Şöyle. O zaman bunun da karesi. Bu da 5'e eşit. Mesela bizim önümüze şöyle gelse 5 1 bölü 2 karesi eşittir. Ne diyor? 5 üssü 1 bölü 2. Şunu dışarıdan çarpıyoruz. 5 üssü 2 bölü 2. O da 5 üssü 1 eşittir 5. Yani elimizdeki bir sayıyı çeşitli şekillerde görebilmeli. Mesela 5 üssü eksi 1 bölü 2. Ne dedi? Eksi olunca 5'i bunu 1'in paydasında yaz. Kök 5. Biz bunu 5 haline getirmemiz için ne yapmamız lazım? Bunu kök 5 ile çarparsak 1 eder. Tekrar 5 ile çarparsak 5 eder. Değil mi? Şöyle. 5 çarpı 5 üssü 1 bölü 2 çarpı 5. Burada bir şey yok. 5 eksi 1 bölü 2 5 çarpı 1 bölü 2 öyle çarpı 5. Ne etti? Şununla şu 5 üssü 0 eder. Şu 5 üssü 1 eder. 5 üssü 1 eder. Bu da 5 eder. Yani <clears throat> şöyle. 5 üssü eksi 1 bölü 2 çarpı 5 çarpı 1 bölü 2 çarpı 5. Şurada 5 üssü eksi 1 bölü 2. Şu şu demek. Paydada. Bunu nasıl 5 haline getiririz? Kök 5 ile çarparsak 1 olur. 5 ile çarparsak tekrar 5'e dönüşür. Değil mi? Bu nasıl oluyor? 5 üssü eksi 1 bölü 2 şu çarpı 5 bölü 5 çarpı 1 bölü 2 şu 1 haline getiriyor. Biz 5 haline getirip 5 üssü 1 ile çarpmamız lazım. Şurası 5 üssü 0 çarpı 5 üssü 1. Yani elimizdeki doğal sayıyı, üslü sayı, doğal sayı, bu doğal sayıyı üslü ve köklü olarak ifade edebilmeliyiz. İfade edebilmeliyiz. Edebilmeliyiz. Bir de arkadaşlar tam kareleri iyi bilmemiz lazım. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi, 6'nın karesi, 7'nin karesi, 8'in karesi, 9'un karesi. Bunları bildiğimiz gibi 10'un karesi, 11'in karesi, 12'nin karesi, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi şurada kare 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in 64, 9'un 81, 100'ün 100, 10'un 100, 11'in 121, 12'nin şöyle 12 çarpı 12 144. Bir dakika. 12, 12, 2 kere 2 4, evet 144. 13 çünkü mesela. 13'ün karesi. 169 diyorum ben. Yine de bakmam lazım. 13, 13, 9, 3, 13, evet 169. 14 karesi. 14'ün karesi. 256 mı? 4 kere 16, 5, 4 kere 16, 4 kere 1, 4, bir de 5, 196. 196. Bunları ezbere bilmemize. 15'in karesi 225 değil mi? 225. 16'nın karesi 16. 6 kere 6, 36 kere 1, 6, 9, 16, 256. 16'nın karesi 256. 17'nin karesini de bakalım. 17, 17, 9 kere 1, 11, 17, 9, 8, 189, 189, 189. Mesela şöyle bir kare görsek, alanı diyelim 196. Ne oluyor 196? Hemen 14 diyeceğiz buraya. 14. Şöyle bir kare görelim. 225. O zaman daha büyük değil mi? 15. 15. Bundan sonra şöyle görelim. 900 olsun. O zaman ne oluyor? 30 oluyor değil mi? 30, 30. Şöyle şey olsun. 400 olsun. 20, 20. Hı? Evet, başarılar dilerim.